Tekrardan merhabalar. Ahtapot yapımımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceki videomda minik bir ahtapot demiştim ancak siz de örerken beraber gördük. Kadife ipte işte öyle minik olmuyor maalesef. Aklımdakini dökemedim. O yüzden size de söylemiştim. 40'a kadar çıktıktan sonra ben orada 6 dedim ama 6 küçük geldiği için 9 sıra boyunca 40 sık iğne ördüm. Ve 10. sırada arka ilmeklerden alarak şimdi beraber göstereceğim. Bir sıra daha ördüm. 9 sıra boyunca 40 sık iğneyi devam ettirdim düz bir şekilde. 10. sırada arka ilmeklerden alarak bir sıra ördüm. Şurada birkaç tane ilmeğim kaldı. Onu da beraber örelim. Kadife ipte daha net belli oluyor zaten. Ön değil arkadaki dişlerden alıyoruz. Bu öndeki kısma bir volan yapacağız. O yüzden onu ayırıyoruz şimdilik. Ve bu şekilde arkadaki ilmeklerden yine bir sıra örüyoruz. 40 ilmek tamamlıyoruz. Şöyle tamamladık. Şimdi bir sıra yine 40 sık iğne öreceğim. Daha sonra da eksiltmeye gideceğim. Bu sefer iki ilmeği yine beraber alarak, yani sadece normal batarak örüyorum. Ön ya da arkadan değil, ilmeğin iki dişini de beraber alarak normal her zaman ördüğümüz sık iğne şeklinde örüyorum. Ve buradan sonra zaten artık eksiltmeye geçiyoruz. İçini dolduracağız. Gözlerini 10 ile 11. sıra arasına arada 6 sık iğne boşluk bırakarak taktım. Ben 14 numara kilitli göz kullandım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bir sıra tamamlayalım 40 sık iğnemizi. Şimdi tamamladık. Burada bu 40 sık iğneyi hep kesme işlemi yapıp 20'ye düşüreceğim. Yani her iki ilmeği beraber alarak başa kadar aynı işlemi devam ettireceğim. İkisini beraber alıyorum.
İkisini beraber alıyorum. Ve başa kadar hep aynı işlemi yapıyorum ve 20 sık iğneye düşüyorum. Keskin bir bitiş yapıyoruz. Alt kısmının bombeli değil de düz olmasını istiyorum çünkü. O yüzden tüm ilmeklerimizi kesiyoruz. Bu şekilde sona kadar geliyorum. Ve 20 sık iğneye düşüyorum. Tekrar takalım. Şöyle bakın. Keskin bir bitiş sağlıyor bu. Artık biraz elyafını dolduralım içinin. Çünkü buradan sonra bir sıra daha öreceğiz. Sonra kapatacağız. Şimdilik yeterli. Eğer gerek olursa devam ederiz. Şimdi tekrar bu 20 sık iğneyi 10 sık iğneye düşürebilmek için tekrar çift çift ilmeklerimi alarak öreceğim. Yani 10 tane eksiltme yapmış olacağım ki 10 ilmeğe düşebileyim. 1, ikisini beraber alıyorum yine. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sonuncu iki ilmeğimi de alıyorum. Ve 10 tane eksiltme yapıyorum. Artık tığla eksiltme yapmayacağım. Bu açıklığı iğne ile küçülteceğim. Son ilmeği tabi alabilirsem. Biraz dikiş payı bırakarak burayı bir kesiyorum önce. Daha sonra buradan biraz elyaf dolduracağım tekrar. Şu köşeleri verebilmek için. Şöyle bir kontrol edeyim. Birazcık daha dolduralım, yeterli. Burayı her zamanki gibi ipimi kalın bir iğneye takıyorum. Ve burayı öndeki ilmeklerden alarak tığla değil de iğne ile küçültüyorum. Böyle hafif hafif ipimin kopmasını engelleyerek sıkılıyorum. Tüm ön ilmeklerden alarak burayı küçültüyorum. Hem düzgün bir bitiş oluyor hem de tığla gerçekten zor oluyor. Son sıra görmek. Şöyle bakın. Bitti. Artık ipimi içeride dolaştırıp kilitleyebilirim. Tamam. Şuraları düzeltelim. Şöyle bakın. Bir parça elde etmiş olduk. Şimdi bu önündeki volanı yapabilmek için arka ilmeklerden aldığımız ilmeklerin ön ilmeklerinden yapacağız. Şimdi şöyle kendime çeviriyorum. Kafasının üst kısmı bana bakacak. Alt kısmı karşıya bakacak şekilde tutmam gerekiyor. Yine turkuaz rengi ipimi alıyorum.
Buradan ipliğimden yine buradan bırakıyorum ki bunu daha sonra iğneyle sıkılayabileyim. Buraya 2 zincir çektim. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum ve 2 kere de alıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. 2 kere de alıyorum. Başını doladım. Yanına geçiyorum. Bir sonraki ilmeğe yine 2 kere de alacağım. Şöyle de bir tane daha var. Onu kaçırdım. Ben biraz sıkı ördüğüm için ilmeklerin aralarına batması gerçekten çok zor oluyor. Aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yanına geçiyorum. Yine aynı şekilde aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum ve sonuna kadar tüm bu ilmeklerimi aynı şekilde çift çift dolduruyorum ve 80 tane ikili trabzan yaparak buradaki bu volanlı kısmı tamamlıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece başını doluyorum. 2 kere de alıyorum. Bak şöyle. Tüm bunu bu sıra boyunca devam ettireceğim. Ve en son olarak da şöyle açık renkle göstereyim. Böyle bacaklar yapıyorum. Bunu da yapımını göstereceğim. Böyle kurçuklar. Bunları bu orta gövdeye tutturacağız. Şöyle alıyorum ve geçiriyorum. İğneyle yapmakta tabii fayda var. Herhangi bir yerden şöyle batıyorum. Onu buraya bir sıkılıyorum. Şuradan çıkıyorum. Diğer ucundan da aynı şekilde aynı yere sıkılıyorum ve düğüm atarak bitiriyorum. Ben burada rengarenk yapmayı tercih ettim. Elimde kalan iplerle siz sadece kullandığınız ana rengi de kullanabilirsiniz. Bunu şöyle keselim. İçeriye doğru fazla kısmı verip temizleyelim.
Bunlardan şu şekilde bakın bir sürü bacak ayarladım. Bunları istediğiniz gibi dikeceksiniz. Şunu da bir dikeyim. Daha sonra da nasıl yapıldığını göstereyim. Şöyle bakın. Aynı şekilde hiçbir şey yapmıyorum. İğneme ipliğimi takıyorum ve aynı yerden bu ipleri kesmeden içeriye de alabilirsiniz. Şu şekilde. Böylelikle kaç tane bacak takmak isterseniz böyle takabilirsiniz. Rengarenk kullanabilirsiniz. Nasıl yapıldığını da göstereyim hemen. Şöyle ipimi alıyorum. Ben uzunlu kısalı yaptım. Bazı bacakları 20 zincirin üstüne, bazılarını 23 zincirin üstüne yaptım. Şöyle şurada bir karış kadar bir ip bırakıyorum. Ve 20 ya da 23 nasıl yaparsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 zincir çektikten sonra başını doluyorum. İkinci zincirime batıyorum ve bir kere de alıyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha yapıyorum. Başını doluyorum, yanına geçiyorum, bir kere de alıyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Ve böylelikle başa kadar hep aynı işlemi yapıyorum. Hep zincirlerimi ikişer tane yarım trabzanla dolduruyorum ve en başa kadar geliyorum ve bacaklarımı elde etmiş oluyorum. Bu şekilde yapıyorum ve onları da böyle buraya dikiyorum. Ağzını da beraber yapalım istiyorum. Şöyle siyah ipliğimi aldım. Bitmiş kısmına zaten kapak resminden de ulaşabilirsiniz. Gözün bir altındaki sıradan yapacağım. Şöyle bakayım.
Gözün altının yanındaki ilmeğe battım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciden çıktım. Bir alt sırada ortadan üçüncüden tekrar batıyorum. Buraya bir ağız yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Gözün 1, 2, 3, 4. sırasından 1, 2, 3, 4 yana sayıyorum. Aynı şekilde karşıya da bir tane kaş yapıyorum. Bakın şöyle kaşlarını da yaptık. Şimdi son bir yanak yapacağım. Pembe ipliğimi alıyorum. Herhangi bir pembe koton iplik de kullanabilirsiniz. Bir miktar pembe ipimi alıyorum. Yine herhangi bir yerden batıyorum ve gözün hemen altından şuradan çıkıyorum. Ve 1, 2, 3, 4 tane sık iğneye yapmış oluyorum. Karşıya geçiyorum. Yine orada da orta noktasından çıkıyorum. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4 sayıyorum ona da. Bu ipi karşı tarafa yürütelim. Düğümleyebilmek için.
Ve tamamlamış olalım aslında. Sizin gibi ben de bu bacaklarını, bakın şurada ördüm. Bacaklarını buraya takacağım. Ve etek kısmını tüm gövde boyunca devam ettireceğim. Büyük, yani küçük bir ahtapot diye başladık. Kocaman bir ahtapot elde etmiş olduk. Umarım çalışmamızı beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.